Herkese merhaba. Ee, ben şimdi Apple mağazasına gidiyorum. Alışveriş yapacağım. Gördüğünüz gibi her yeri cam. Ee, ve içinden şu nehri görüyorsunuz. İçeride eğitimler veriyorlar. Ee, hadi gidelim bakalım biz de. Mağazaya geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Görüyorsunuz hiçbir şey yok. Şöyle karşıdan nehri görüyorsunuz. Çok güzel dizayn edilmiş. Hadi içeriye girelim. İlk geldiğimde burada bir şey satmıyorlar sandım. <laughs> Evet, şu şekilde duvar yok. Her yer cam. Şurada oturup aşağıda verilen eğitimleri izleyebiliyorsunuz. Ara ara e, ürünlerden e, bahsediliyor. E, tanıtımlar yapılıyor. Şimdi aşağıya ineceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tanıtımlar var. Biraz önce başladı.
There we go. Okay, so right now it's set on the focus at the top. That's why I have this depth down here at the bottom. And of course, if I wanted that background to be more blurry, I drag the line
Şu şekilde manzarayı izlerken aşağıya inelim ve alışveriş yapalım.
to get that blurring in the background, or I would like the rest to become more uh, clear.
Ben telefon alacağım bir tane. iPhone on altı.
Uh, so you have the opportunity to change that.
Birlikte bakalım.
Uh, styles are your ability.
Düşünsenize böyle bir manzarada çalıştığınızı.
So if I tap there, then I can change the, the color scheme of my photo. So they are so
Ve bütün ürünler var aklınıza gelebilecek ve çeşit çeşit.
now where it says adjust in the middle, this is gonna give you the fine tuning of your photo.
Bu şekilde Mac'ler.
So if I tap on adjust, I have the ability to use the what I call the magic wand, but that's an auto enhancer.
Fiyatları yazmıyor. Hepsinin fiyatları şöyle ekranda. Bu mesela bin dolar.
So if I tap on that, it's going to adjust the color.
Ama şöyle bir şey var. Burada bin dolar yazıyor. Ödemeye geldiğinizde de sizden tax free alıyor.
So as you can see here, once I tap on that magic wand, it added more of those options.
Ee, yani vergisini kasada ekliyor. Mesela şuna bakalım.
Uh, intensity
Bunun fiyatı göstermiyor.
So usually I start there, and then I'll tap back to turn it off, and then I'll go individually.
Tabletler var burada.
So
Bu tabletin fiyatı da sekiz yüz dolar.
really.
Diğer ürünlere bakalım. Telefonlar burada. Benim alacağım telefona bakalım. Bu hangisi? on altı Pro Max. on altı Pro Max bin iki yüz dolar burada. on altıya bakalım. Evet, benim alacağım burada. Hı. Benim alacağım telefon bu. Burada yeşili var. Yeşili de çok güzelmiş gerçekten.
All right, so now that I've done some edits to this photo, uh, what's great about this is that whatever you do to it, one, does not harm the photo.
Ee, ne kadarmış bakalım. Fiyatını göremedim ben ama şöyle şurayı kapatırsam.
Uh, once you've done your edits and save it, you can always revert back to the original.
Hı, sekiz yüz dolar. Yani e, otuz iki bin lira kadar.
While you are working on your edits, if you want to see where it started from and where you got to, if you tap on the photo, it'll say original,
Bir de taksi free'si olur muhtemelen üç beş bin lira. Bunu alacağım ben.
Ama ben pembe rengini alacağım.
There it is, and then back to black and white.
Yeğenime hediye götüreceğim.
Original,
on altı E'ler var.
you got you made it On the phone, it does a little slower.
on altı E'lerin fiyatı da altı yüz dolar.
Original, and then black and white.
Bu da bu şekilde. on altı E beyazı. Sanırım bunlarda renk seçeneği yok. Siyah ve beyaz.
There you go.
Evet, iPhone on altılar.
So again, you get to see how your edits are going.
Aa, bu rengi de çok hoşmuş. Ama ben
Now feel free to keep working on those edits, but I want to show you another feature of the iPhone sixteen, uh, and that's Apple Intelligence.
şurada pembe rengini alacağım. Çok tatlı rengi var. Şöyle. Ee, on altı sekiz yüz dolar.
And you'll notice it says cleanup at the bottom right.
Ee, on altı Plus da dokuz yüz dolar.
So with cleanup, if I tap there, I can start to remove things from the background that I don't want.
Pro'ya bakalım. Pro bin dolar.
So these people right here are being highlighted.
Pro Max'te bin iki yüz dolar.
So if I tap on them,
Yani burada şu an, e, on altı Plus almak daha mantıklı geliyor şu an.
see how good it does it?
yüz dolar fark var.
There we go. And it'll remove them from the photo.
Çok değil. Yani insanlar deli gibi alışveriş yapıyor burada. Şuna bayıldım. Rengi çok güzel. Ama bunun fiyatı ki bu küçük boyut olanı, e, yedi yüz elli dolar. Bizde kur çok pahalı ya. Yani Türkiye'de çok fark etmiyor buradan aldığında da. Telefonu aldım pembe rengi. Şimdi fiyatını ödeyeceğim ve öderken de şuradan ödeme yapacağım. Ödemeyi buradan yaptım. Oh. Telefonu aldım. Ee, on altı Plus aldım. Burada ücretleri öderken cihaz da ödeniyor. Ee, böyle bir kasa falan yok burada. Yalnız çok güzel burası. Çalışanlar çok sabırlı ve anlayışlı. İngilizce bilmediğim halde yardımcı oldular. Kendi telefonundan çeviri kullandılar. Burası da böyle. Görüyor musunuz şu ekranları? Apple bilgisayarlar. Muhteşem şeyler var. Swatch'lar.
And what type of band?
Genel olarak pahalı, e, Apple. Yani dolar yüksek olduğu için ama her şey çok güzel. Ben bir Apple aşığı olarak burada olduğum için çok mutluyum. Siz beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.